Hoş geldiniz. Bugün bir hakikati somut verilerle ortaya koyacağım. Evet, on küsür yıldır fiili olarak devletsiz yaşıyoruz. iki bin yedi sonrası devleti ele geçirenler kör topal var olan devlete karşı açtıkları savaşı kazandılar. Yani var olan devleti yıktılar ki bunu sonunda kendileri de itiraf etmek zorunda kaldılar. iki bin iki sonunda laik cumhuriyetle hesaplaşmak ve Darül Harp yani kafir devleti tasfiye için yola çıkanlar ya da çıkarılanlar maalesef sonuç aldılar. FETÖ P K K teslimiyetinden Türk Silahlı Kuvvetlerinin iğdiş edilmesi ve devlet kurumlarının tasfiyesine kadar yaşananlar bunun somut belgeleridir. Artık yüzde yüz kanıtlıdır. A K P Atatürk ile onun var ettiği milli devleti yok etme adına önü açılarak iktidar yapıldı. iki binli yılların başlarında hiçbir sıfatı olmayan Tayyip Erdoğan'ın Beyaz Saray'da ağırlanması ve Siyonist lobiler tarafından kucaklanması bunun göstergesidir. Evet, Pax Americana Müslümanlığı kullanarak İslam'ın çağlar boyu mümessili olan Türk devletini bu şekilde fiili olarak tasfiye etti. Endişem enkaza dönüştürülen devletle beraber iktidarın koltuğu koruma adına cepheleştirdiği milletin de parçalara ayrılıp yok olmasıdır ki o süreç maalesef işlemektedir. Yaşanılanlarla kanıtlandı. on dokuz yıldır Türkiye'yi yöneten İslamcı kadrolar sığ, yani fikirsiz, hırslı, avantür ergenleri çağrıştırıyorlar. Türk tarihini bile İngiliz istihbaratının figürü olan Kadir Mısıroğlu gibilerin yazdıkları ile yorumlayan bu güruhun kime ve neye hizmet ettikleri sonuçlar itibariyle ortadadır. Kuşkusuz devletteki çürüme süreci NATO'ya giriş ile başladı. Zira o süreçle beraber Türk savunma sanayi tasfiye edilip Türk ordusu ve bazı kurumları kontrol altına alındı. Onun sonucu olarak siyasal İslamcıların önü açılıp iktidar yapıldı. NATO'ya giriş ile genleri bozulan Türk ordusu gün geldi değil milleti kendini bile FETÖ'ye karşı koruyamadı. bin dokuz yüz doksanlarda güya ülkeye istikamet verme adına siyasete müdahale eden Genelkurmay kendi içine sızdırılan Fethullahçıları görüp engelleyemedi. Evet, NATO sadece bu tür sızmaları değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zihnen de adeta ihmal etti. İşte bir tanıklığım. Türkiye'de devlet olarak görülen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanlığı'nı yapan Hilmi Özkök, bana ve birkaç gazeteciye görevdeyken Gazi Ordu evinde Kıbrıs ayak bağımız, bir an önce kurtulmalıyız diyebilmiştir ki o Hilmi Özkök altmış yedi yıldır NATO'da en uzun süre görev yapan namazlı, abdestli Türk generalıdır. İslamcılık ve NATO bağlamında bir başka tespitimiz şudur. Türkiye'de dincilik onlarca yıldır eşittir Amerikancılıktır. O kadar ki bin dokuz yüz altmışların sonlarında altıncı filoya defol diyen yiğit gençlere karşı aralarında Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Atatürk karşıtı İsmail Kahraman'ın da bulunduğu İslamcılar baş kaldırdı ve altıncı filo adeta kıble yapılarak topluca namaza duruldu. İşte bunun içindir ki sağdan gelen inançlı biri olarak yıllardır dinimiz İslam emperyalizmin kullanımındadır diye feveran ediyorum. bin dokuz yüz altmışların sonunda Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'ne karşı yeşil kuşak örme, yani onu çerçevelemek için kullanılan İslam iki bin sonrası Orta Doğu'yu dizayn, yani Büyük Orta Doğu Projesi adına kullanılıyor ki bunun baş figüranı A K P kadrolarıdır. Değerli seyircilerim, bin dokuz yüz seksen sekizden beri Ankara'da ülkemizin en büyük medya kuruluşlarında yöneticilik, yazarlık ve televizyon programcılığı yaptım. İşim gereği Kenan Evren dahil son otuz beş yıla damga vuran bütün devletlileri ve siyasetçileri tanıdım. Tamamını televizyon programlarında ağırladım. Hepsiyle röportajlar yaptım. Hükmüm şudur: A K P'ye kadar NATO virüsüne rağmen kof olsa da, şeklen olsa da bir devletimiz vardı. İslamcı, rabıtacı, Amerikancı Turgut Özal dönemi ile devletteki çürüme ivme kazandı. Kürt sorunu Özal sayesinde siyasallaştı. Barzani ve Talabani Turgut Özal sayesinde statü kazandı. Özal sonrasındaki Demirel, Ecevit, Erbakan ve Türkeşli yıllar Özal'a kıyasla daha milli bir dönemdir. Öyle olduğu için iki binlerin başında Türkiye'ye operasyon çekildi ve İslamcı A K P iktidar yapıldı. Tam bu noktada bazı çevrelerin Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'a verdiği sınırsız desteği A K P devletine derin devletin kayyum ataması şeklinde sunanlar ve yorumlayanlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Ah keşke öyle olsa ama öyle bir şey yok. Devlet Bahçeli'nin devleti koruma, kollama ve temsil adına kayyum olacak bir vasfı, özelliği de yok. Olsaydı şayet Türk ordusu FETÖ tarafından iğdiş edilirken, katledilirken başını eğip seyreder miydi? Biz birkaç milli gazeteci o kahpeliklere kıyasıya direnirken M H P lideri bizim gibi davransaydı Türk Silahlı Kuvvetleri bu duruma düşmez. Mesela kozmik odaya girilemezdi. Aynı şekilde T C'ler valiliklerden indirilirken susan yine Devlet Bahçeli'ydi. Dolayısıyla kimse hayal kurup Devlet Bahçeli'ye hak etmediği payeleri bahşetmesin. Öyle bir şey yok. Bir başka şey, üzgünüm ama Türkiye'de NATO'ya gireli beri milli bir derin devlet asla olmamıştır ve yoktur. Kontrgerilla ise NATO'nun derin devletidir. Gerçek bir derin devletimiz olsa Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasal İslamcıları iktidar yapmasının önüne geçer ve bugünkü yıkımı baştan önlerlerdi. Bakın, gazetecilik mesleğim gereği devletin istihbarat kurumunun üst düzey yöneticilerinden zirvedeki komutanlara kadar çok isim tanıdım ama emin olun otuz beş yıldır o derin devletin zerresini göremedim. Dinlediklerim ve tanıklıklarımdan hareketle söyleyeyim, Kurtlar Vadisi isimli televizyon dizisindeki derin devlet yapılanmasının bile zerresi yoktur ülkemizde. Ha şunu söyleyeyim, Türkiye'nin vatansever kadrolar diye bir sorunu elbette yoktur ve olmamıştır. Problem o kadroların büyük resimde bir gaye ve proje bağlamında bir araya gelememesi, yani bunun engellenmesidir. Tanık olduğum bir olayı aktarmak istiyorum. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Turgut Özal vefat edince Doğru Yol Partisi lideri Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı olur.
Demirel sonrası D Y P Genel Başkanlığı için pek çok ismin adı geçerken dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı olan Muhittin Füsunoğlu Başbakan ismi arayışına koyulur ve Mehmet Gazioğlu gibilere bu görevi teklif eder. Derken Özal'ın kendine posta koyan Necip Torumtay'ın yerine atadığı Doğan Güreş açık bir tavır alır ve Tansu Çiller'i dayatır. Bizzat Cumhurbaşkanı Demirel'i arayarak siz tarafsız kalacaksınız ultimatomunu verir ve Çiller o şekilde ipi göğüsler. Bu siyasi operasyonun perde gerisinde yine elbette Amerika Birleşik Devletleri vardı ve o Doğan Güreş'i kullandı. Bu aktardıklarımın kaynağı ise Marmaris'teki evinden televizyondaki programıma canlı yayında ağırladığım ve sonrasında evinde uzun uzadıya sohbetler yaptığım Doğan Güreş'tir. Evet, Doğan Paşa Tansu Çiller konusunda A B D tarafından nasıl baskı altına alındığını uzun uzun anlattı ki doğru söylediği emekliliği sonrasında Doğru Yol Partisi'nden milletvekili olmasına karşın Tansu Çiller'e yaptığı açık muhalefet ile ortadadır. Evet, bin dokuz yüz doksan üç itibariyle bile Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı birbirinin zıddı olabiliyordu. Bakın bin dokuz yüz doksanlarda başbakanlık yapan Mesut Yılmaz bana bir gün şunu söylemişti. Genelkurmay Başkanlığı'nın kurum olarak NATO dışında büyük özel bir ajandası ve inisiyatifi yoktur. Bu kurumun hassasiyetleri oraya gelen komutanın hassasiyetleri ve kimliğine göre şekilleniyor. Değerli seyircilerim, ha şunu söyleyeyim. Kör topal diye tanımladığım devlette zaman zaman milli tezahür ve refleksler elbette olmuştur ki Kıbrıs Barış Harekatı, A B D üslerinin kapatılması, Asala ve P K K'ya karşı mücadeleler bu kapsamdadır. Özellikle Asala katliamları ve P K K'nın vücut bulması ile Türk ordusunda milli tezahürlerin inkişafına zemin hazırladı ve sonrasında Necip Torumtay ile Hüseyin Kıvrıkoğlu gibi milli isimler o tezahürün sonucu olarak Genelkurmay Başkanlığı'na yükselebildiler. A K P'nin iktidar yapılması sonrası ise malum müdahalelerle orgeneral olması bile sürpriz olan isimler Genelkurmay Başkanı yapıldı ve Türk Silahlı Kuvvetleri bugünkü imaja evrildi. Hülasa A K P devletiyle devlet kavramı ve aklı tamamen tedavülden kaldırılmış, şahsım devleti aklı egemen kılınmıştır. Öyle olmasa dördü içeride, dördü dışarıda sekiz milyon Suriyeli başımıza bela edilir miydi? İhvanül Müslimin denilerek bütün Arap dünyası ve İsrail ile aynı anda hasım olur muyduk? Halifelik rüyasını görüp Arap çölünde adeta boğulur muyduk? Buradan hareketle A K P'den kurtulmak öncelikle devleti kurtarmak için gereklidir. Ancak yağmurdan kaçarken doluya, yani Abdullah Gül gibilere de tutulmamak gerekiyor. Bizi izlemeye devam edin.